Biliyorsun değil mi? Yarınki deneme sınavına çalışmak lazım.
Of, biliyorum da hiç canım istemiyor ya.
Sorma, benim de hiç istemiyor. Bir de o kadar saçma ki. Sınava çalışıyorsun, o kadar stres yapıyorsun ama deneme sınavı hiçbir işe yaramıyor. E yok artık. Bu ne ya?
Ne oldu?
<laughs> Yok artık, ben dayanamayacağım daha fazla ya. Sivilce gibi adam.
Kim? Kim o? Kim yazdı? Ağzını yüzünü kırarım vallahi.
Ay of Orçun sus bir dakika ya. Zaten sinirliyim, sana patlayacağım.
Kızım söylesene. Ve hemen verelim cezasını. Kimse benim kardeşimi sinirlendiremez öyle.
Ay bir dakika sus. Sertaç Bey tabii ki. Annem nasıl bu adamla evlenmek istiyor hiç anlamıyorum yani.
Ne yazmış?
Merveciğim, birçok kişi videonu beğenmiş ama paylaştığın videoların görüntü kalitesi çok düşük. Böyle giderse takipçi kaybedersin. Hayır, seni üzmek istemem ama ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Of, bu adam beni deli ediyor ya. Ay, nefret ediyorum.
Söyle annene.
Ya söylemesi kolay da annemi üzmek istemiyorum işte.
E, o zaman anneciğim seni üzmek istemem ama ben bu Sertaç Bey'i hiç sevmedim. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? De.
Nasıl söyleyeceğiz Merve'ye bunu?
O, vallahi bana bakmayın. Ben asla ama asla söylemem.
Niye söylemiyorsun ya? Aa, niye söylemiyorsun? Sen onun kardeşisin. En iyi sen söylersin. Ya seninki daha rahat olur söylemen.
E Tuna sen de babasısın, sen söyle.
Öyle bakma Gönül, öyle düşünme. Yani şimdi sen tabii e, şimdi Merve'yi çek, kız kıza konuşmanız daha farklı olur. Yani daha rahat anlatırsın. O açıdan diyorum ben.
Hayır, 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 sen söyle.
Bence de sen söyle Tuna abi.
Nasıl ben mi söyleyeceğim yani? Peki bir dakika. Benim söylememi isteyenler e, parmak kaldırsın, oylama yapıyorum. Ya ben söylemek istemiyorum ya. Ben söylemek istemiyorum. Niye ben söylüyorum Gönül ya?
Ha, ne demek ya? Ay sen söyleyeceksin ya sonra...
Ya benim söylemiyorum.
Ne tartışıyorsunuz?
Hiç, hiç ne oldu?
Hiç öyle deneme sınavını konuşuyorduk.
Tabii canım deneme sınavı ya. Niye deniyorsun ki sınavı? Ben de onu diyorum. De, de, öyle değil mi Gönül? Bir yerde şey yani.
Yo, bence gayet de başka bir şey var.
Hayır.
Ne alakası
Yok canım ya.
Ne, ne, <laughs> sen de yani.
var ya?
Ay.
Ee, hazır mısınız sınava bakalım?
Hayır değiliz.
Niyeymiş? Niye yani hazır değilsiniz?
Evet, doğru söylüyor. Niye hazır değilsiniz? Hazır, hazır, hazır. Niye o? Ben, bu, Gönül böyle bir şey olabilir mi? Hazır değil.
Dur, dur, bir dakika dur.
Deneme.
Bir dakika dur.
<clears throat>
İçeride kahvaltı hazırladım size. Kahvaltınızı yapın. Sonra da gidiyoruz sınava hadi.
Gidiyor. Anne sen gelme ya.
Aa, niyeymiş?
Gerek yok.
Ben de geliyorum. Tabii ki ben de geleceğim.
Niye?
Hadi içeri kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da sınava oğlum. Anne sen gelme. Bu da yeni çıktı ha. Dur, ya sen söyleyeceksin.
Gönül abla, sınavdan önce bir latte içsek olur mu? Benim canım çekti.
Ya benim de çok canım çekti ya.
Tamam tamam içeriz hadi. Çantalarınızı alın da çıkalım artık çocuklar.
Tamam.
Ne zaman söylemeyi düşünüyorsun? Ne zaman söyle?
Gönül sen söyle.
Ben söylemeyeceğim.
Bak, söyle.
Sen babasısın.
Yani,
Senin söylemen daha doğru Tuna.
de, tamam da ne olur sen söylesen ya, söyleyemeyeceğim ben. Gönül yalvarıyorum ne olsun. Bak bu latte matte işte kahveye gittiğinizde şey yaparsın sen söylersin. Ne olursun ya.
Şimdi deneme sınavları var yani. Sınavdan sonra söyleyelim o zaman, tamam.
E hadi hazırız biz.
Hı? Tamam, biz de hazırız.
Hadi ben de sizle çıkayım o zaman.
Al. Hadi gel gel.
Haluk'la biz check-up'a gideceğiz bugün.
Tamam. Hadi bak.
Geldik.
Hoş geldiniz. Ee, nasıl geçti sınav?
İyiydi.
Ay fena değil.
Hı. Senin tahliller ne oldu?
İyi canım, tahlillerde bir şey yok. Ama yarın bir kere daha gitmemiz gerekiyor. Son bir kontrol var.
Babam da sağlıktan deneme sınavına girdi.
<laughs>
Ne yapıyorsun Tuna öyle? Baban sana bir şey söyleyecek Merveciğim.
Canım. Yani bir şey, ya bir şey ama yani söyleyeyim yani nasıl?
Ya söyleyeceksin, söyle hadi.
Hadi.
Ama öyle değil yani şimdi yani e, yok yani ne iyi böyle yani
Ay kötü bir şey mi?
Yani kötü değil de senin çok hoşuna gitmeyebilir.
Ben odama gidiyorum.
Ay oğlum nereye gidiyorsun?
yok.
Dur, ailecek bir şey konuşuyoruz şurada, gitme.
Vallahi ben böyle bir ortamda burada olmak istemiyorum.
Ay, neyse tamam hadi söyleyin, çatlatmayın insanı. Ya hadi.
Tuna.
Kızım, annenle Sertaç Bey evlilik tarihi almışlar. Yani evleniyorlar. Ok yaydan fırlamış senin anlayacağın.
Ne? Bakın sakın itiraz etmeyin. Ben o Sertaç Bey'den aldım bu evde istemiyorum. O gelirse ben giderim.
Merveciğim niye böyle yapıyorsun canım benim? Niye böyle yapıyorsun?
Ya niye yapmayayım ya? Sevmedim o adamı. Hiç sevmedim. Dünyanın en patapatsız insanı o. Bu eve giremez.
Tamam ama bak şimdi yani annen bir şekilde sevmiş Sertaç Bey'i. Evlenmeye karar vermişler. Sen şimdi böyle yaparsan buna en çok annen üzülür.
Evet, yola çıkmışlar, geliyorlar bak sırf seninle konuşmak için. Bizi de üzme, anneni de üzme, yapma böyle hadi.
Hiç gelmesinler. Gelirlerse odamdan çıkmam.
E yapma ama ne olursun ya. Ne diyeceğim şimdi, telefon edip gelmeyin mi diyeceğim onlara yani.
Ya vallahi ne derseniz deyin, hiç ilgilenmiyorum. Bu eve gelmesinler. Gelirlerse ben giderim. Görmek istemiyorum o adamı bu evde.
Merveciğim ya. Ne yapacağız Tuna, ne yapacağız?
Gönül, Özlem mesaj attı.
Hı?
Gelmek üzereler ya.
Merve de odasından çıkmayacak.
Ya çıksa bile zaten ortalığı birbirine katar, kıyamet kopartır. Ben tanımaz mıyım kızımı? Babasının kızı. Tersi fenadır Gönül.
Tuna, bir şey buldum ben.
Hı. Ne buldun?
Bana bak. Gel Meltemlere gidelim, durumu anlatalım. Eğer onlar da kabul ederlerse Sertaç'la Özlem'i orada ağırlarız.
Ay aklınla bin yaşa. Harika fikir Gönül. Senin hakikaten yürekte sen aslan benim karımsın sen ya. İyi bir şey yapayım ama. E ben dur mesaj atayım Özlem'e de. İnşallah bu arada e, Haluk'larda da bir pot kırmaz bu adam. Yoksa Haluk vallahi çok fena yapar yani.
İnşallah.
Arkadaşlar bugün gerçekten kabus gibi bir gün geçirdim.
Ama size günümü anlatmadan önce minik bir şey paylaşacağım. Sonunda mezuniyet elbisemi seçtim ve paylaştım. Hepinizin yorumlarını aşağıya bekliyorum. Günüme gelince de önce deneme sınavına girdim. Ondan sonra da annemle Sertaç Bey'in evleneceğini, hatta nikah tarihi aldıklarını duydum. Bu evliliğe kesinlikle karşıyım ve ne yapacağımı bilmiyorum. Son aldığım bilgilere göre Sertaç Bey Meltem ablalara kadar gidip oraları da karıştırmış. Adam gittiği her yerde kavga çıkartabilecek potansiyele sahip. Birbirinden karışık günler bizi bekliyor. Ama Sertaç Bey'in durumu bana şöyle bir şey düşündürdü. Dost her zaman acı mı söyler? Karşımızdakini üzeceğimizi bile bile her zaman doğruyu mu söylemeliyiz? İşte bunun cevabını ben de bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Sertaç Bey'i gerçekten hiç sevmiyorum. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.